Efendim?
Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Yukarı gelir misin?
Tamam, geliyorum.
Gördün mü Şeref? Sen yoluma çıkmayınca planlarım nasıl da işledi. Demir artık avucumun içinde. İstediğimi elde ettim. Böylelikle senin de Bahar'la arandaki en büyük engel ortadan kalkmış oldu. Farkında mısın?
Farkındayım. Bunun için bir teşekkür mü bekliyorsun?
Senden hiçbir şey beklemiyorum. Yoluma çıkma yeter. Ben Bahar'dan kurtulmak istiyorum. Sen Bahar'ı istiyorsun. Yani ikimizin istediği şey de tamamen aynı.
Buna itirazım yok. Ben sadece nasıl yaptığınla ilgileniyorum. Bunun için Bahar'a zarar vermene gerek yok.
Senin bu kadar yufka yürekli olduğunu bilmezdim Şeref. Ama hiçbir kadın kalbi kırılmadan teselliye ihtiyaç duymaz. Bence sen Bahar'ın kalbinin kırıklığıyla ilgilenmektense teselliye ihtiyacı olduğunda yanında olursan iyi edersin.
Sen işin o tarafını hiç merak etme Aysun. Bahar hiç olmadığı kadar güveniyor bana. Yine de ona karşı hareketlerinde biraz ölçülü olmanı tavsiye ederim. Yeniden bir akıl hastanesine girmesini ya da başına görünmez bir kaza gelmesini ikimiz de istemeyiz. Değil mi?
Bak Şeref, bundan sonra karşımda değil, yanımda olmanı istiyorum. Anlaştık mı?
Sen benim istediklerimi yaparsan ben de senin istediklerini yaparım. Anlaştık mı?
Yeter artık ya, dayanamıyorum.
Ah Pamuk Hanımcığım ah. Yani ben tövbe billah Demir böyle bir şey yapmaz diyorum. Sen diyorsun ki Harun Bey böyle bir adam değildi. Nasıl oldu da çocukların hali bu hale geldi?
Bir bardak su versene Pamuk abla.
Vallahi Gönül Hanım, bu işi benim de aklım almıyor. Ama insanın aşktan gözü dönünce yapabileceklerinin sınırı yokmuş. Yani başka bir açıklama bulamıyorum. Onlar kendi meselesi yüzünden olan arada Bahar'a oldu. Öyle değil mi Şeref oğlum?
Hiç sorma Pamuk abla. En çok da ona üzülüyorum ya. Bir de ben götürdüm Bahar'ı restorana. Keşke ayaklarım kırılsaydı da götürmeseydim.
Oğlum sen de ne alakası var? Sen götürmeseydin onlar aşk yaşamıyor mu olacaklardı? Yine eninde sonunda bu iş çıkacaktı ortaya. Belki Bahar daha çok üzülecekti o zaman.
Yalnız o değil de böyle gencecik, pırıl pırıl bir kızın hayalleriyle oynamak ne insanlığa sığar ne delikanlılığa. O avukat efendi çok büyük yanlış yaptı. Şeytan diyor ki,
Aman oğlum, aman Şeref, dur durduğun yerde. Bir de sen ortalığı karıştırma şimdi.
bana kalsa çok şey yapacağım da kalmıyor maalesef.
Demir'i yıllardır tanırım. Yani nasıl böyle bir şey yapar hala aklım almıyor. İnsan aşk için bile böyle bir şey yapacak olsa ya Demir'in içinde o kötülük yok. Olsaydı anlaşılırdı bugüne kadar.
Öyle söylüyorsunuz da Gönül Hanım, kendi gözlerimle gördüm.
Vallahi benim söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı.
Anlayamıyorum.
Vallahi sebebi ne olursa olsun Bahar'ın durumu ortada. Kızın yanına gidip teselli etmeye bile korkuyorum acısını tazeleyeceğim diye.
Yok yok Pamuk Hanım, bu böyle olmaz. O kızı tek başına yukarıda bırakamayız. Benim içim el vermez. Ben gideyim bir bakayım ona. Ha? Bahar kızım. Yavrum ne yapıyorsun? Bahar.
Yeter artık Gönül abla.
Dur çocuğum.
Dayanamıyorum artık Gönül abla. Bu evde bir dakika bile durmak istemiyorum. Buradan olabildiğince uzağa gideceğim.
Tamam dur kızım dur dur. Ne demek öyle evden kaçar gibi gitmek gecenin bir yarısı?
Gitmeyeyim de ne yapayım Gönül abla? Bak biliyorum. Hepiniz benim güçlü durmamı, kendime gelmemi bekliyorsunuz. Ama nasıl yapacağım? Ha? O ikisi aşağıda. Benim gözümün önünde aşklarını yaşarken nasıl dayanacağım ha? Ben bunu hak edecek ne yaptım Gönül abla? <laughs> Ben bunu hak edecek ne yaptım Gönül abla?
Ah kıyamam ben senin gözyaşlarına. Yapma çocuğum ne olur yapma. Kızım. Bir başkası için evini barkını terk etmeye değer mi ha?
Kendi evimi bana zindan edecekler. Anlamıyor musun Gönül abla? Ben Demir'i bir başkasıyla bile görmeye dayanamazken rahmetli babamın eski karısıyla görmeye nasıl dayanayım ha? Üstelik onunla olabilmek için benim gururumu, haysiyetimi hiçe saydı, duygularımla oynadı. Beni bu pis intikam oyununa alet ettiler.
Dur kızım. Daha işin iç yüzünü bilmiyoruz ki. Sadece Aysun Hanım'ın dediklerini duyduk. Demir öyle bir şey yapacak bir çocuk değil kızım. Yani sence de bir tuhaflık, bir mantıksızlık yok mu bu işin içinde? Aysun Hanım'ın anlattığı Demir'le bizim tanıdığımız Demir taban tabana zıtlar. Yani öyle birisi olsa şimdiye kadar fark etmez miydik, anlamaz mıydık? Ha?
Gönül Hanım, Demir yapmaz diyorsun ama yapmış işte. Kız kendi gözleriyle görmüş. Şeref de yanındaymış. Çocuklar yalan mı söylüyorlar yani?
Yok Pamuk Hanım, ben öyle bir şey söylemek istemedim. Anlayamadığım şeyler var sadece, anlayamıyorum.
Gönül Hanım, bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Demek ki Demir'i siz de tanıyamamışsınız.
Taş kalpli, vicdansız adamın tekiymiş işte.
Evet. Üstelik yurt dışına iş için gidiyorum dedi. Demek ki sebebi buymuş.
Bakın tamam anlıyorum yani Demir'i savunmak benim üstüme vazife değil. Ama ya bu işte bir gariplik var, bir tuhaflık var, anlayamadığım şeyler var Bahar. Bu çocuk sana yüzük alıp evlenme teklif etmeyecek miydi? Niye böyle bir şey yapsın? Bahar bak sana daha önce böyle aşkından şüphe edecek bir şey yaptı mı ha? Yaptı mı? Bak işte görüyor musunuz? Bir tutarsızlık var, mantıksız olan bir şey var ortada. Bahar, bunu anlamanın en iyi yolu Demir'e sormak. Demir'le konuşursan ancak çözersin. Dürüstçe gözlerinin içine bakıp cevabını aldığın zaman anlayabilirsin. Belki çocuk sana öyle bir şey söyleyecek ki aklındaki bütün sorular uçup gidecek. Yani böyle çekip gidersen de gerçeği asla öğrenemezsin.
Hayır. O kadar sinirliyim, o kadar öfkeliyim ki yüzünü bir daha görmek istiyor muyum onu bile bilmiyorum.
Bir şans ver kızım çocuğa.
Gönül Hanım, başka bir şansa gerek yok. Çünkü kendini üzmekten başka hiçbir işe yaramaz bu. Şeytan görsün yüzünü de çek git. Öyle değil mi Şeref oğlum? Sen de bir şey söylesene.
Vallahi Pamuk abla, ne yalan söyleyeyim, ben de Gönül Hanım'a katılıyorum. Belki de Gönül Hanım'ın dediği gibi hiçbirimizin bilmediği şeyler var. Bence de Bahar'ın bunları öğrenmesi için avukatla görüşmesi gerekiyor. Böyle çekip giderse kafasında bir sürü soru işareti kalır.
Oldu mu Şeref şimdi? Sen bana arka çıkarsın diye sana söyle dedim. Sen neler söylüyorsun?
Pamuk Hanımcığım ama aklın yolu birdir. Doğru söylüyor çocuk. Yani Bahar böyle öfkeyle kızıp çekip gittiğinde neyi çözeceksin? Hah?
Bir şans daha hak ediyor mu sizce?
Evet hak ediyor. Hak ediyor Bahar. Çünkü ben Demir'in seni çok sevdiğini biliyorum. İnanıyorum. Ya da inanmak istiyorum.
Tamam. Son bir kez konuşacağım onunla.
Aferin, aferin kızıma benim. Hadi sen git elini yüzünü yıka. Eşyaları biz yerleştiririz sonra, tamam mı? Ah be Elfin. İnşallah dediklerin doğrudur da Demir beni rezil etmez. Bu kızın daha fazla acı çekecek yeri kalmadı çünkü.
Şeref. Oğlum ben mutfakta Bahar'a tabak hazırlamıştım, meyve tabağı çıkarken unuttum getirmeye. Ben şunları yerleştirirken sen onu bir getirir misin? İki yudum bir şey yesin.
Tamam abla.
Niyetinin iyi olduğunun gayet farkındayım. Merak etme. Ama senin bu yaptığın hiç doğru değil. O talihsiz karşılaşma yüzünden Bahar zaten yeterince üzüldü. Ben Bahar'a olan biteni eksiksiz bir şekilde anlattım. Şimdi Demir'le karşı karşıya getirip bunları bir de Demir'den ikinci kez duyması Bahar'a ne kazandıracak?
Tamam. İkimiz de yaşımızı başımızı almış insanlarız. Aysun Hanım. Ama onlar da dünkü çocuk değiller. Yalan da olsa, intikam içinde olsa bir şeyler yaşamışlar. Yüz yüze gelmeleri en doğrusu.
Senin bu yaptığına ne denir biliyor musun? İnsanların özel hayatına burnunu sokmak denir. Ben senin yerinde olsam üzerime vazife olmayan konulara karışmam. Benden sana tavsiye.
Ben nerede susması gerektiğini de, konuşması gerektiğini de gayet iyi bilirim. Üstüme vazife olmayan şeylere karışmam. Sizin aşkınıza, meşkinize dil uzatmak da haddime değil. Ama anasız babasız, yüreği paramparça olmuş bir genç kıza da olur böyle şeyler deyip kenara çekilmek bana yakışmaz.
Yakıştırırız Gönül Hanım. Sen hiç merak etme. Yakıştırırız. Böyle ayağımın altında dolaşmaya devam edersen seni de ezip geçeceğim, haberin yok.
Ben bakarım.